Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber efsane video karşınızdayım. Brawl Stars'a geri döndüm. Şimdi şurada başladık arkadaşlar. Çünkü en son maç oynamıştım. Bayağı ödül kastım. Star yolu açacağız. Hemen ilgiyle başladım. Süper Ender. Ender. Süper. Süper Ender abi. Oyuna uzun zamandır girmiyordum. Bayağı kastım sizler için. Ender, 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 Ender. Arkadaşlar 23.130 kupayım. 18'e kadar geldim. Bayağı kastım videodan önce. Buradaki şöyle ödüllerin hepsini toplayacağız. Geldiğim yere kadar ama ondan önce şurası 8 tane daha kalmış. Hemen onu da yapalım. Burayı ondan sonra toplayalım. Ben full max ile kastım arkadaşlar. Ücretsiz mi? Hız mı sadece ücretsiz? Vallahi hepsi ücretsiz. Yemin ediyorum kalkan aldım beyler. Ücretsiz. Şöyle. Benim oyunum arkadaşlar. Dükkana girince bir anda bug'a giriyor. Aşırı kasıyor. Ondan dolayı dükkana giremiyoruz. Dükkandaki ödülü alayım geleyim ben. Ya dükkanda da bu ödül varmış arkadaşlar. Şöyle 10 güç puanı, onu göstereyim dedim sizlerle. Hemen alalım. Evet arkadaşlar oldu. Hemen maçımıza geçelim. Tek hesaplaşmada 8 jeton almak alabilir miyiz bilmiyorum ama belki görev yapmamız da gerekebilir. Girdim abi. Şöyle biraz kıyı köşede oynayacağız. O can 6000 beyler. Çok iyi oldu şöyle. Şuradaki iki yük çekelim arkadaşlar. Bundan sonra PES videosu gelmeyecek. PES'i gelebilir belki. Çok az. Araba sesleri gelebilir bu arada. Balkonda çıkıyorum bu videoyu. Benim odam müsait değil şu anda. Ondan dolayı biraz ses olursa kusuruma bakmayın. Allah. Colette. Ama karakterler bir sürü kostüm gelmiş. Karakter kim filan tanıyamıyorum ben. Bak şu Spike mesela. Bu benim ilk destan efsanevim. Canı çok az. Yapma. Allah şarjım uzanmış. Beyler çık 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 çık. Allah. Uy. Son anda. Ya biri pusuyor bir yerde. Bir.
Hayır. Mortis rushlarsa ölürüm. Ah be. Üçüncü olduk abi. Şöyle çıkış. Bakayım jeton almadık ya. Görev yapalım hemen. Kolay varsa. Şöyle. Kolay Poco ile 50.000 can iyileş var. Girelim abi. Poco ile kolay iyileşilir. Direkt gazdan hasar alırız. Aksesuarla falan iyileşiriz. Daha bir sürü kutu olsaydı orada kutu açardık ama oyunda kutu kalktı arkadaşlar, biliyorsunuz. Şöyle. Ama oyun sarıyor yani. Eski tadı çok, o kadar da eski tadı vermese de oyun güzel. Şöyle hemen gaz gelsin be. Aksesuarla filan can doldururuz. Direkt olsun abi canımız hızlıdan. Şöyle. 7000 7000 doluyor canımız. Aa, bir de birinciliği kaldım. O da güzel. Şöyle. Biraz daha zorlaştı şimdi, aksesuar yok. Bir maçta yapmak istiyorum arkadaşlar. Böyle uzatmadan. Şöyle rahat rahat yapalım şöyle. Aha gördü beni. Abi görsün. Ben yine de can dolduracağım. Abi win alıyorduk. Ne oldu abi? Oldu mu görev? 36.000 olmuş. Ben onu yapıp geleyim arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar şimdi oradan beraber yapalım dedim. Zaten aksesuar var abi. Hızlıca can gittikçe doldururuz. Ama Leon geldi ya. Kanka beni sal. Seni öldürürüm bak. Gel buraya.
Gel aga, gelmiyor. Abi kendi kaşındı. Hayır, canı doldurdu o da. Uy! İşte bu. Atla. Oy, yat aşağı. Hemen şimdi can doldurmak ki. Arkadaşlar aksesuar kullanmayacağım. Böyle fight olursa son alanda kill alabiliriz. Yani win alabiliriz. Şöyle. İyice dolsun canım. Olur ya artık. Olmuştur yani. Ya bu ya ulti bassaydım. O zaman garantiydi. Bakayım olmuş. Şöyle hemen. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. 18 ödülümüz var. Burada Max'in bir ödülü var öncelikle. 150 tane. Onu alalım. Biraz sesi kısayım arkadaşlar. Videoda çok geliyor. Şöyle. Şimdi şuradan başlayalım ilk altınlarla. 640 altın. 640 altın. 640 altın. 640 altın. 640 altın. Şimdi güç puanlarını alalım. 185 güç puanı. Sonra 185 güç puanı yine. Bizde de bayağı oldu. 2799. 185 güç puanı. 2984 ve 3000. Şimdi arkadaşlar norm elmasları alalım. 10 elmas. 20 elmas. Bu arada 156 oldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Açabileceğiz bunu yakında. Ben bu karakteri hiç bilmiyorum abi. Nasıl bir şey diye. Şunu aldığımız zaman 176 oluyor. Açacağız. Yani sonraki videoda kesinlikle açıyoruz. Şimdi önce kromatikleri toplayacağım ben. Kromatikler daha az çünkü. 60 kromatik puanı. Aa, alamadım.
Niye alamıyor? Oyun bug'a girdi. Aa, ne oluyor? 60. Daha yeni geldi. 40. 70 Crow açıyoruz. Bir daha 40. Ve karakter alabiliyoruz arkadaşlar. Bakın. Buradan istediğimiz bir karakteri alabiliriz. Yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hangi karakteri alalım? Burada bir sürü karakter alabiliyoruz. Cordelius hariç yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben alacaksam arkadaşlar buradan Otis alırım. Veya Feng'i. Abone olmayı, like bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.